Sonic, oyun sektörünün bir zamanlar için şüphesiz en popüler ismi. Sonic'e baktığımda hala Sega'nın o meşhur mavi kirpisini görsem de artık Sonic'in modasının çoktan geçtiğini, kendine kötü bir şöhret kazandırdığını da reddedemem maalesef. Ayrıca Sonic'in en son çıkan oyunları olan Forces ve Mania bundan neredeyse altı yıl önce çıkmış, inanabiliyor musunuz? Frontiers hariç tabii, o yeni çıktı zaten, onu saymayalım. Hal böyle olunca oyun sektörüne yeni giren insanların da Sonic'ten uzak olması çok doğal. Tabii ki doksanlarda olduğu gibi oyun sektörüne yeni giren birinin oynayacağı ilk oyun Sonic olmayacak. Ama biliyorum ki oyunlarla ilgilenen herkes en az bir kere Sonic oynamış veya oynamak istiyor. Ama genelde oyuncular böyle bir durumda büyük bir kafa karışıklığıyla ve dev bir Sonic oyunları yığınıyla karşılaşıyor ve genelde bunalıp Sonic maceralarından uzak kalıyorlar ve bu çok normal. Sonic artık otuzuncu yaşını devirdi ve piyasada şu anda onlarca Sonic oyunu var. Kimisine ulaşmak çok zor olurken daha ulaşılabilir olanların bile, işte güncel oyun platformlarında olan oyunlardan bahsediyorum, sayısı deli seviyede. Ben de Sonic'le ilgilenen ve seven biri olarak henüz Sonic oyunlarına girişmemiş veya çok fazla haşır neşir olmayan insanlar için ufak bir rehber tadında video hazırlamak istedim. Bu bir en iyiler listesi falan değil. En iyiden en kötüye gibi bir sıralama veya inceleme tadında bir sohbet bulamayacaksınız. Burada üç kategori altında sizlere hangi Sonic oyunlarını oynayabileceğinizden ve hangilerinden uzak durmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Evet, aralarında uzak durmanız gerekenler de var. Dediğim gibi Sonic'in köklü bir geçmişi var ve bunun içinde dev hayal kırıklıkları da var. Kimse kimseye gücenmesin. Başlamadan önce bilmeniz gereken bir detay var. Oyunların birbiriyle tam olarak bir bağlantısı yok. O yüzden şunu oynamadan bunu oynayabilir miyim, bir sıraya bağlı kalmalı mıyım gibi bir düşünceniz varsa olmasın. İstediğinizden başlayabilirsiniz. İlla ki bir sıraya göre oynamanıza gerek yok. Temel evreni bildiğiniz sürece işte Sonic mavi ve hızlı koşan ana karakterimiz, Tails onun en iyi arkadaşı, Knuckles dev zümrütün koruyucusu ve kimi zaman dostumuz, kimi zamansa yandaşımız, Amy Sonic'in sevdiceği ve Eggman'in de baş düşmanı olduğunu bildiğiniz sürece oyunların senaryolarından gayet keyif alabilirsiniz. Her oyun farklı farklı maceraları anlatıyor. Ama bunların Sonic oyunları olduğunu unutmamamız lazım. Senaryo değil, oynanış ön planda olacak tabii. Dilerseniz sizlere ilk önereceğim Sonic oyunlarıyla başlayalım. İki boyutlu Sonic oyunları. Sizlere öncelikle oynayabileceğiniz en iyi iki D Sonic oyunlarından bahsedeceğim. Her ne kadar son yıllarda üç D Sonic oyunları gözümüze sokulmaya çalışılsa da Sonic ilk olarak kendini iki D tarafında gösterdi ve Sonic'in olabilecek en iyi versiyonları hep iki D'dir. Kulağınızın aşina olduğu oyunlar da var bu kısımda. Belli başlı oyunlar haricinde genel olarak iki D Sonic oyunları iyi ve keyiflidirler. Sonic oyunlarına giriş için işte nasıl bir yapıya sahip olduğunu öğrenebilmek için şu oyunlara göz atabilirsiniz. Sonic the Hedgehog bir, iki, üç, üç and Knuckles, Sonic C D, aslında evet bu dörtlüyü kapsayan bir paket Sonic Origins adıyla tekrardan piyasaya sunuldu bildiğiniz üzere. Çünkü bu oyunlar gerçekten Sonic'in temelini attı ve Sonic oyunları arasındaki en değerli oyunlar bunlar olabilir. Dördü de çok keyifli platformerlardır. Mutlaka oynamanızı öneriyorum. Normalde Sonic Origins'i almanızı değil de Sega Mega Drive and Genesis Collection'ın içinden edinip oynamanızı önerebilirdim. Steam'den ulaşılması çok daha kolaydı ama sanırım artık ayrı ayrı satılmıyorlar. Bir şekilde Sega Mega Drive and Genesis Collection edinebilirsiniz. Harika bir emülatör deneyimiyle karşılaşacaksınız. Onun dışında bu oyunları bulup oynamanın o kadar da zor olacağını tahmin etmiyorum. Sonuçta artık Sonic Origins'te var. Resmi bir şekilde de oynayabilirsiniz. Sonic Mania. Şu anda elimizdeki en güncel iki D Sonic oyunu ve bu oyunu tek kelimeyle özetlemem gerekirse muazzam olurdu. Sonic'in kurduğu yıllarda resmen bir kaos zümrütü gibi çıkıverdi ortaya. Eski Sonic oyunlarının ruhunu çok güzel bir şekilde taşıyor kısaca.
Diğer iki D Sonic oyunlarına göz attıktan sonra veya direkt olarak bu oyundan başlayıp çok keyifli saatler geçirebilirsiniz. Sonic Rush ve Sonic Rush Adventure. Bu oyunlar da ekstra olsun. D S oyunlarıdır kendileri. Ulaşması bir tık daha zor biliyorum ama ilk oynadığımda beni şaşırtmışlardı. Basit olmalarına rağmen keyifli oyunlardır. Önceliğiniz olmasın ama aklınızda bir yerlerde bulunabilir. Gelelim üç boyuta. üç D Sonic oyunlarına. Bir bakıma Sonic'in korkulu versiyonları, çünkü Sonic gibi hızlı bir karakteri üç D ortama aktarıp onu oyuncuyla buluşturabilmek gerçekten zor bir iş. O yüzden çok fazla size önerebileceğim üç D Sonic oyunları yok. Ama yine de birkaç tane iyi üç D Sonic oyunu var ve bunları kaçırmamanız gerek. Sonic Generations. Başta da söylediğim gibi oyunları öyle en iyiden en kötüye şeklinde sıralamıyorum ama Sonic Generations'ın nihai üç D Sonic deneyimi olduğunu da inkar edemeyeceğim. Mutlaka oynanması gereken bir Sonic oyunu. Hem iki D bölümleriyle hem de üç D bölümleriyle çok güzel düşünülmüş, çok keyifli bir oyun kesinlikle. Ardındansa Sonic Colors'tan bahsedebilirim. Zaten dikkat ettiyseniz bu oyundan sonra bu Wisp adlı küçük yaratıklar Sonic evrenine sülük gibi yapıştılar ve mutlaka sizin de gözünüze takılmıştır. Bunun sebebi Sonic Colors'ın da zamanında Sonic için iyi şeyler denediği ve eli yüzü düzgün, eğlenceli bir oyun olmasıydı. Normalde Nintendo Wii özel bir oyundur kendisi ama geçtiğimiz yıl Ultimate versiyonuyla P C ve güncel konsollarda çıkışını gerçekleştirdi. O yüzden oynamanız çok çok daha rahat artık. Sonic Colors da iyi diyebileceğim bir başka üç D Sonic oyunudur. Sonic Unleashed. Farkındayım, bu Sonic oyunu diğer üç D Sonic oyunlarından farklı gözüküyor. Kurt Sonic'e dönüşebildiğimiz bir oyun bu. Koşmanın yanında aynı zamanda lastik elli dostumuzla düşmanlarımızı haşet ediyoruz. Her ne kadar çok da başarılı hack and slash mekaniklerine sahip olmasa da bence en kapsamlı Sonic oyunlarından biridir kendisi. Karanlık bir hikayesi ve çok iyi tasarlanmış Sonic bölümleriyle Sonic Unleashed kesinlikle denenmesi gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Tek sıkıntı sadece konsollarda oynayabilmeniz. PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış ve geriye uyumluluk özelliği sayesinde Xbox cephesinde One, Series X ve S üzerinden oynayabilirsiniz. Hala bir remaster gibi bir şey duyurulmadı bu oyun için. Ha ama şöyle bir durum var ki eğer Series X veya S konsollarından birine sahipseniz Sonic Unleashed'ı F P S Boost özelliği sayesinde altmış F P S bir şekilde oynayabilirsiniz. Bilginize, böyle bir durum var. Siz bu videoyu izlerken belki çoktan bir remaster, P C portu vesaire duyurulmuş olabilir belki. Araştırmanızı yapın, ben oyunu öneriyorum. Sonic Frontiers. Sonic Frontiers her ne kadar yeni çıkmış olsa da ben Sonic Frontiers'ı da iyi üç D Sonic oyunları arasına koyabilirim. Keyifli bir oynanışı ve Sonic gameplay'ine farklı bir yorum getiren bir oyun bence. İlk oynayacağınız üç D Sonic oyunu olmasını önermem belki ama imkan bulursanız kaçırmayın derim. Sonic Heroes. Fark ettiyseniz çok fazla eski üç D Sonic oyunlarından bahsetmedim. Bahsettiğim en eski üç D Sonic oyunu Colors olsa gerek, o da zaten yeniden remaster edildi. Bunun sebebi Sonic'in çok komplike bir karakter olması ve yılların Sonic oyunlarını felaket derecede eskitmesi. Önerilerim arasındaki en eski Sonic oyunu Sonic Heroes olabilir. Bir tık daha günümüzde oynanılabilir bir oyun çünkü. Duygusallığı bir kenara bırakmamız lazım arkadaşlar. Sonic oyunları çok hızlı yaşlanıyor ve evet, Sonic Adventure serisini bugün kimseye öneremiyorum arkadaşlar. Keyifli bir hikayesi olabilir ama mekanikleri günümüz için çok yaşlı ve neredeyse saç baş yolduracak kadar oynanmaz halde. Bu videoyu izleyen ve Sonic oyunlarından uzak olan arkadaşlarınız bile en çok Adventure serisinin ismini duymuşlardır muhtemelen. Biliyorum, evet, durum tam olarak bu. Çok normal. Zamanı için çok şey kattı Sonic serisine ama o zamanlar geçti. Güzel bir remake ile tekrardan ortaya çıkana kadar Adventure serisine girişmenizi önermem.
Ha bir de bahsedeceğim bonus Sonic oyunları var. Bu böyle iki D, üç D vesaire değil, ekstradan Sonic adını taşıyan keyifli Sonic oyunları. Yani şundan bahsediyorum, bu oyunları oynamasanız da olur. Ana Sonic deneyimi bunlar değil ama gözünüz takılırsa bakabilirsiniz. Örneğin Sonic Riders benim en sevdiğim Sonic oyunlarından biridir. Aslında basit bir karting oyunu. Uçan kaykaylar kullanarak pistlerden piste yarışıyoruz. Ama oyun güzel çalışıyor ve keyifli. Eğer dikkatinizi çektiyse göz atabilirsiniz. Devam oyunu olan Sonic Riders Zero Gravity için de aynı yorumum geçerli. Ona ulaşmak biraz daha zor tabi. PlayStation iki ve Wii için çıkış yapmıştı sadece. Sonic Riders P C'de de var. Sonic Sega All Star Racing, Sonic Sega All Star Racing Transformed ve Sonic Racing olmak üzere bu üç oyun. Bu oyunlar da aynı şekilde Mario Kart esintileri taşıyan bir başka Sonic serisi. Seri diyorum çünkü üç oyundan oluşuyor. Aslında direkt olarak resmi bağlantıları olmasa da şöyle bir baktığınızda zaten anlıyorsunuz durumu. Bu oyunlar hakkında çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Bu oyunlar da o kadar kötü değil. Yarışıyorsunuz, çok fazla bir olayları yok. Keyifli saatler geçirebilirsiniz. Bu üç oyunu Sonic Riders'tan ve Zero Gravity'den tek ayıran şey erişilebilmesinin daha kolay olması. Sonic Riders ve Zero Gravity'yi böyle Steam gibi güncel bir platformda bulamazken bu üç oyuna da rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Yani ben bu bonus Sonic oyunlarında daha çok karting oyunlarından bahsettim ama böyle Sonic Fight, Sonic Spinball gibi oyunlar da var. Bu oyunların çok da gerekli olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Gelelim uzak durmanız gereken Sonic oyunlarına. Bu oyunların tek özelliği Sonic deneyimlerini parçalamak. Bu oyunların hepsi yanlış kararların ve yanlış zamanlamaların sonucunda ortaya çıkmış. İşte oyunlardan biri Sonic Forces. Yani Frontiers'ı saymazsak elimizdeki en son çıkan oyun bu. Belki de altı yıl boyunca Sonic'ten uzak kalmamıza sebep olan oyun da bu. Oyunun normalde Sonic Generations iki tadında olması beklenirken, ki biliyorsunuz Sonic Generations'ı ne kadar sevdiğimi, durum hiç de öyle olmadı. Arkadaşlar işi uzatmayacağım. Oyun sıkıcı, kötü tasarlanmış ve bozuk. Bölümleri resmen çalışmıyor. Uzak durun, oynamayın, oynattırmayın. Bir sürü güzel üç D Sonic oyunu saydım sizlere. Onlar varken buna hiç bulaşmayın. Sonic the Hedgehog veya güzel internet dilinde Sonic oh six, Sonic iki bin altı artık ne demek isterseniz. Hazır bozuk demişken tabii ki de Sonic sıfır altıyı da geçmek olmaz. Bu oyuna zaten ulaşmanız pek kolay değil çünkü sadece PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışa çıktı ama popülerliğinden dolayı içinizde bir merak oluşmuş olabilir. Olmasın. Bu oyun da aynı şekilde bozuk olan yarım çıkarılmış bir Sonic oyunu. Evreni, çizimleri vesaire dikkat çektirse de emin olun sizin çektiğiniz çilenin yanında bir hiç. Sonic Boom. Biraz da alakasız Sonic deneyimlerinden bahsedelim. Şimdi sayacağım iki oyunda Sonic deneyimlerinden oldukça uzak oyunlar. Öyle ki Sonic Sega All Star Racing falan bile daha bir Sonic deneyimi, biliyor musunuz? Hani şöyle düşünün. Sonic hızlı koşabilse de arabaya biniyor ya. Bu iki oyundan da daha mantıklı Sonic karting oyunları. Peki Sonic Boom'un suçu ne? Her şeyden önce fanları şaşkına çeviren kötü tasarımlar ve ortaya çıkmış olan berbat sıkıcı bir oyun. Yumruklarınızla kuru kuru adam dövdüğünüzü ve dümdüz ilerlediğiniz bir Sonic oyunu düşünün. Heh, Sonic Boom. Zaten Wii U'ya özel olarak çıkmasıyla beraber çok fazla kişiye de ulaşamadı bu oyun. Sizin de çok heves etmenizi istemem. üç D S'teki iki D versiyonları dahi vasat. Sonic Boom markasından uzak durun arkadaşlar. Zaten Sega bile Sonic Boom serisini Ortadan nasıl kaldıracağını şaşırdı. Ve bu alakasız Sonic deneyimlerine Sonic Lost World de ekleniyor. Sonic'i şekilden şekile sokan bu oyunu aranızda sevenler olabilir ama ben kesinlikle sevmiyorum, işkence olarak görüyorum ve iyi bir Sonic deneyimi olarak asla göremiyorum. Sonic Boom ve Lost World'den de uzak durmanızı öneririm. Ve Sonic the Hedgehog dört. Evet, bir iki D Sonic oyunu. Aslında uzaktan bakıldığında çok da sorun olmayan bir iki D Sonic oyunu gibi görünse de işin içine girdiğinizde sadece sıkıldığınızda kalıyorsunuz. Basit bölüm tasarımları, oyun motorundaki momentum sorunları vesaire derken Sonic dört ve Sonic dört Episode ikiden de uzak durmanızı öneriyorum. Bulaşmayın. Şimdi biraz canınızı yakacağım ama az önce de dediğim gibi Sonic Adventure serisinden de uzak durmanızı önereceğim. Zamanı için iyi olsa da şu gün hala oynanabilecek oyunlar kesinlikle değiller. Çok fazla sorunları var bu oyunların. Umarım günün birinde remake'leriyle karşılaşırız da güzel güzel oynarız. Biliyorum hepinizin bu oyuna duygusal bağları var ve Sonic serisine yeni giren insanlar da bu duygusal bağı anlamak istiyor ama anlayamazsınız. Tam olarak bu durum, anlayamazsınız. Hani o zamanlarda yaşamak gerekiyor. Şu an Adventure serisi sizi sadece Sonic'ten soğutmakla kalır. İsterseniz tabii ki internetten hikayesini tüketmekte özgürsünüz. Keyif alabilirsiniz. Onun dışında bu saydıklarımdan bağımsız belli başlı alakasız Sonic oyunları da var bildiğiniz üzere. İşte R P G olmaya çalışan Sonic Chronicles mı derseniz, P S P'de de Sonic oyunumuz olsun diye var olan Sonic Rivals mı, sırf Kinect'i kullanmak için en sevdiğim Sonic serilerinden birini heba eden Sonic Free Riders mı veya geçtiğimiz dakikalarda bahsettiğim Sonic Spinball, üç D Blast veya Shuffle tarzı oyunlar zaten muhtemelen ilginizi çekmeyecektir. Gerekli oyunlar değiller, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Sonic rehberim de bu şekildeydi. Sizlere Sonic serisinden oynanması ve oynanmaması gereken iki D, üç D ve ekstra Sonic oyunlarından bahsettim. Umarım seriye yeni girecek arkadaşlara bir şeyler katabilmişimdir. Veya hali hazırda zaten serinin içindesinizdir ve birkaç öneri duymuşsunuzdur. Ne mutlu bana. Yorumlara bir sürü Sonic sever arkadaşlarımız da gelecektir. Onların da yorumlarını bekliyor. Sizlerin de o yorumlara eşlik etmenizi istiyorum. Güzel fikirler yorumlarda dönecektir orada. Tek ricam Sonic fanlarından olacak. Önermediğim Sonic oyunları için bana hakaret etmeyin arkadaşlar. Duygusal bağınız olabilir. Biliyorum, benim de var. En sevdiğim karakterdir Sonic. Ama biraz da oyun olarak bakmak gerek bunlara. Bir sürü iyi Sonic oyunu da var ne de olsa. Bir I G N editörünün dediği gibi işte Sonic was never good falan asla değil.
Sonic was never good.
Var. Güzel oyunlar da var. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.